Robit'ten Mbappe. Mbappe'den böyle oynadı. Drogba! Drogba! Dakika altı. Affetmem kankam. Güzel. Van Dijk'tan bir ne oluyor lan?
Let's I'm about to go off like a weapon.
Bir de nasıl öyle?
Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.
Herkese öncelikle selamlar dostlar. Ben Grave ve dostlarım eFootball iki bin yirmi dört oyununun yeni bölümüne hoş geldiniz. Dostlarım ilk haftanın ilk gününden merhabalar. Şöyle giriş bonusu falan filan verdi oyun. Onlar aldıktan sonra dostlar şöyle gelip bir kutumuzu açalım bakalım ne verecek. Yeni bir günden, yeni bir haftadan inşallah güzel bir epik kartından güzel bir oyuncu verir. Şöyle direkt bir bastım kankam. Güzel bir şey bekliyorum derken geç abi geç. Bize yaramaz bu. Bu arada dostlarım bildiğiniz üzere geçen hafta bir Neymar paketi geldi. Güzel bir paketti. Onu bir geliştirelim mi geliştirmeyelim mi yorumlarda belirtin. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız mutlu olurum. Şöyle yirmi beş like gelirse de mutlu oluruz. Şöyle lig maçımıza geçelim kankam. Bu arada beşinci klasmandayız. Yerimizi hala koruyoruz kankam. Şöyle bir bugün dördüncü klasmanda falan olacağız. Bir yer olsun istiyorum. Bağlantımız kontrol edilsin. Rakibimiz bulundu. dört çubuk çekiyor interneti. Çok iyi. Şöyle bir bağlantılar kontrol edilsin. Maçımıza geçelim kankam. üç bin doksan, üç bin kırk dokuz bir dördüncü klasmandan geldik. Güzel kankam. Değerlerimiz hemen hemen aynı derken şöyle istatistiğe göre dedikten sonra kankam Robit'i şöyle alalım kankam. Messi alayım kankam şuraya da. Bakayım. Mbappe'nin değeri yüksek gözüküyor. Şöyle Luis Figo'nun yerine bir alalım kankam şimdilik. İşimize yarar. Yaramaz değil. Şöyle rakibimizin kadrosuna bakalım derken üç bir dört iki oynuyor kankam. Güzel, rakibimiz dişli. Bakalım güzel bir maç olsun dileğiyle. Şunu alayım kankam. Maçımıza geçelim. Dördüncü klasman. Ben de beşinci klasmandayım. Gereken yapılacak kankam. Kaçar yoktur bu işin. Gerekeni yapalım kankam şöyle.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Rakibimiz başlıyor. Bolivic, Rodri, Ramos. Şöyle Belle'yi oyna kankam. Belle üstten bir oynasın. Messi, Messi'den Drogba, Drogba'dan Ronaldo, Ronaldinho derken Mbappe'ye bir faul yapıldı. Güzel kankam. İyi ilerliyoruz.
Rakibimizi ilk başta bir tanıyalım şöyle. Ver bakayım şuradan Messi'ye. Ya kankam öne doğru git alsan. Güzel. Bobic'ten Mbappe. Mbappe'den şöyle oynadım.
Let's go.
Drogba!
I'm about to go off like a weapon.
Drogba!
Fuel to the top, got a filled up engine.
Dakika altı. Affetmem kankam. Güzel.
In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.
Mükemmel bir başlangıç oldu. Şöyle bir sıfırdan devam edelim. Hadi bakayım Mbappe'nin bir baskısı. Yapma. Hop şöyle. Mbappe. Mbappe ilerliyor. Yapamadım lan. Bir çalım denedim. Olmadı.
Yeah.
Olur öyle.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, the good, fill my head full of every single doubt, yeah.
Güzel geliyor. Van Dijk alır mı?
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
Alamadı.
I get off to the thought of proving everyone wrong.
Halleri Dida.
I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
Öyle direkt bir aşağı atalım kankam.
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.
Sağ taraftan Mbappe'de bir boşluk derim de.
I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I be getting loud.
Yapma be.
You can have your doubts, not what I'm about. Have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
Van Dijk'tan bir... Kankam ne oluyor lan? Oo. Dida ne yaptı öyle? <laughs> Enteresan. Oy. Hadi bakayım. Bak şu al. Abi o nasıl bir ara pas? Gözünü sevdim. Ver bakayım abi. Tamam. Oyun. Alo, ne yapıyorsunuz? Vur lan. Olur. Güzel. Mbappe'den bir şutumuz daha geldi kankam. Alırız. Rahat alırız. Rakibimiz o kadar şey değil. Güçlü değilmiş. Buraya bir Messi gelir kankam. Messi'den açarız ortayı. Öyle. Kaleci tuttu herhalde derken ah be.
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to get my head and run my fucking mouth, yeah.
Van Dijk kafayı vurur mu? Vurdu.
I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot.
Musiala. Tamam bizde.
I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement?
Oyna. Mbappe boş.
Who's at the top think I'm gonna erase them?
Mbappe'den Drogba'ya bir düşünce.
Face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this.
Drogba ah lan.
Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.
Önünde durmasaydı yine alıyordu kankam. Bu arada kankam ne tarz içerikler düşünüyorsanız onu da yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Güzel bir içerikler çıkarmak istiyorum. Bu arada facecam'li videolar, sesli anlatımlı videolar yeni yeni geliyor. Bunun şerefine yirmi beş veya elli like arasında bir like bekliyorum sizlerden. Umarım gelir. Bekliyorum kankam.
Bir korner vuruşu Rodri'den. Rodri açtı. Van Dijk vuramadı. Biz de herhalde. Biz olması lazım kankam. Nasıl ya? En son herhalde Rodri yine açtı. Arda. Belliydi. Peki hala. Geç kankam, geç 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 geç. Antra vuruşuyla başlattık kankam. Şöyle. Drogba'dan geldi. Çok iyi. Kankam bundan deneyeceğim de olmayacak ya. Şöyle. Abi çok geç kaldı. Vallahi çok geç kaldı. Ronaldinho kaleci. Geç kalmasaydı orada Messi birazcık hızlı hareket etseydi kesin goldü ama işte olur kankam. Ronaldinho'dan şöyle bir orta derken Messi'ye yetişmedi. Kankam bir uzaktan bir şut deneyeceğim ya birazdan. Olursa olur. Öyle onu oynadım. Oyna.
There will be three minutes.
Geldi. Ah lan. <laughs> Güzel. Deneyeceğim kankam. Messi'den deneyeceğim ya. Messi gelsin kankam. Messi'den bir orta geldi. Vurabilirse Drogba. Halle. Mbappe. Direği yaladı. Direğe çarptı. Mükemmel bir şuttu ama gol olabilirdi ya. Güzel bir gol olabilirdi. Olmadı. Oynadım. Geldi. Güzel. İlk yarı bir sıfır. Bizim üstünlüğümüzden geçti kankam. Güzel bir şut denemelerimiz oldu. Ama aslında bu kadrodan birazcık daha devam etsek.
Substitution on the field.
Ondan sonra install başka bir oyuncu alacağım.
Number eleven, Duran
Şöyle. Al kankam.
coming on to replace him, number nine, Erling Haaland.
Al artık. Oynadım. Oynadım. Ben gol zannettim var ya. Harbi gol zannettim kankam. Olur öyle. Ver bakayım o Messi'ye kankam o topu ya. Aldım. Oynadım. İlerlerim bundan. Oynadım. Yapmayın oğlum ya. Ben de. Oynadım. O.
Olacak iş değil kankam.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
Vallahi olacak iş değil.
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
Oynarım. Taraftan tarafa.
Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and you'll be put down.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
It ain't your place, dog, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
Ben bu maçı iki sıfır bitiririm kankam.
I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth.
Hiç sorun değil.
You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose your gift.
Şöyle aldım. Şöyle verdim.
Oh.
Şöyle oynadım. Ya bir de geçirebilseler var ya. Çok mükemmel olacak da. Ver kankam. Oyna. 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 Ya ben Messi oynuyorum orada. Messi'ye ya.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin.
Oynarım. İki taka.
We all have different burdens that all seem to cause disturbance.
İki taka. Tiki. Taka.
Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor.
Ah oğlum Mbappe be. Ah lan.
Don't need the different flavors of your problems just to savor.
İki. Taka.
I've got my own issues, I need a comb to get through.
Hop. Hop. Hop.
Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
Hop. Vurdu. Aha. Oynadım. Oynadım. Bazı yerlerde çok hatalı oynuyoruz kankam ya. Harbi şaka maka bazı yerlerde olacak gibi değil ya. Oynadım. Bak mesela orada pas atmamam lazımdı.
Next time you sing along, trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit.
Son dört dakika şöyle bir oynayayım abi, uzatmalara gitmeden önce.
Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid.
Ver abi.
I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it.
Ya orada son boşta ya. Harbi son boşta ya.
Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Ya olacak gibi değil. Neyse bir sıfır yendik kankam. Olsun bir sıfır olsun bizim olsun diyelim.